<laughs> Lan sen salak adamsın ya. Ulan iki bodybuilding yaptık diye yani. <laughs> Şöyle pozlarımı. Merhaba YouTube, merhaba millet. Herkese yeni bir videodan merhabalar. Az önce biraz bodybuilding yaptım da kardeşim. Şöyle pozlarımı göstermek isterim. Biraz da şöyle. Görünüyor mu oradan tam net bilemiyorum ama. Ya şu kamyonu şu saatte çekme kardeşim ya. Şöyle bir bodybuilding yaptım belli olsun yani, anladın mı kardeşim? Boş beleş takılmadık yani. Neyse kardeşim, bugün ne yapıyoruz kardeşim? Bugün neydi lan oyunun ismi? Hemen şuradan bakıyorum tekrardan. Pushing I T ya da Pushing It ya da I T White Sisyphus diye bir şey. Yani bu oyunun ismini tam söyleyebilen varsa kardeşim yorumlarda belirsin, söylesin, biz doğrusunu söyleyelim. Yanlış telaffuz etmeyelim boş beleş. Şimdi şuradan hemen oyunu açıp ve lan ne oluyor, oyun kayboldu, bir dakika ya. Lan oğlum oyun nereye gitti? Bir dakika, oyunu kaybettim moruk ya. Ya ben bunu daha önce oynayamamıştım. Daha doğrusu oynamaya çalıştım ama oynayamadım kardeşim. Yapacak bir şey yok yani. Taşı ben itikliyorum, ben burayı itikliyorum. Taş böyle dönüyor yani. Böyle dönüp gidiyor anasını satayım. Yani ben bu tarafa itikliyorum. Düz itikliyorum. Buradan kayıyor, buradan kayıyor. Şuradan kayıyor. Şuradan bir yerden kayıyor. Bir yerden böyle kayıyor yani. Anladın mı? Yani bir yerlerden kayıyor yani kardeşim. Tutamadım yani. Yapacak bir şey yok. O yüzden dedim yine oynayamayacağım. Yine beceremeyeceğim. Ee, ama en azından denemeye en azından denemeye değer kardeşim. Deneyeceğim. Şimdi hemen oyuna girelim. Oyuna devam. Hemen şöyle bir kahvemden bir yudum alayım. Ananı avradını. Aklım gitti. Dur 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 lan, nereye gidiyorsun lan? Niye?
Come on, I know you failed, but keep trying.
Biliyorum yenildin ama olsun, uğraşmaya devam. Lan oğlum uğraş uğraş nereye kadar babacım bize. Bak şimdi bunu yardıra yardıra itikleyeceğim bak. Çık oğlum. Çık oğlum bak. Bak görüyorsun değil mi? Bak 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 bak. Ben düz itikliyorum. Ben düz itikliyorum abi. Düz gitmesi lazım. Niye sağa sola kayıyorsun ya? Oğlum senin şerefin haysiyetin yok mu ya? Anlasın. Ah kafamı tahtaya vurdum. Anlasın. Ya ben ne yapabilirim ki buna kardeşim? Ben buna hiçbir şey yapamam yani. Bak ben düz itikliyorum bak bak. Dümdüz gidiyorum. Çık abi. Çık kardeşim. Ya çık. Bak sağa sola kayıyor, gördün mü? Abi kayma oğlum ya. Düz git lan. Ah git lan. Ah git lan. Ah git lan. Lan oğlum sen ne yuvarlak topsun ya. Ya. Oğlum bu oyun oynanmıyor ya. Harbi söylüyorum. Paramı geri verin. Paramı geri verin. <laughs> Ben bu oyunu oynayamıyorum. Paramı geri verin. Şuradan şuraya doğru çek.
İtikle abi. Bak. Daha başı oğlum biz daha başında kaybetmişiz yani, ben anlamadım ki. Tövbe estağfurullah. Tövbeler olsun. Tövbe estağfurullah. Bir de şuradan deneyeyim ya. Ya kahve de zaten tatlı olmuş şerbet gibi. Abi düz çıkman lazım ama senin ya. Ya oğlum. Ya sağdan sonra adama çok hızlı hareket ediyor. Bak şimdi, bak şimdi böyle itikliyorum ya. Böyle düz itikliyorum. Sağ kayıyor diyelim. Hani ben şöyle manevra yapacağım. Adam da çok hızlı gidiyor bir anda yani. Çık. Çık lan. Çık sana oğlum. Çık lan. Çık dedim mi çıkacaksın lan. Bir dakika ya. Ulan bu oyunun şeyi yok mu ya? Bir dakika ya. Ayarlar. Abi basic kolay mod yok mu ya? Bir kolay modda bir bari bir şeyler yapalım ya. <laughs> Yani ben anlamadım abi. Vallahi ben anlamadım ya. Bak görüyor musun? Adam da çok adam da çok hareketli moruk. Bıngıl bıngıl şey yani. Ben itikle. Ya şurada bir el işareti var ya. Oraya denk getirince ne oluyor acaba ya? Hadi bakalım. Çıkar lan. Çıkarırsın lan sen. Aslan gibi adamsın oğlum ya. Sen bu taşı sıksan suyunu çıkarırsın. Güven kendine biraz hadi. Hadi lan. Oğlum bir anda bir anda çok gelişti. O, o el, el işaretine dokununca bir cacık olmuyor. Onu fark, onu fark ettim şimdi. Şimdi onu fark ettim. Şimdi onu fark ettim. Şimdi fark ettim. Hadi yaparsın lan. Lan oğlum ne olur lan. Lan oğlum senin var ya ananla çay içerim ha. Lan ne var burada, ne var burada, ne var? Ne var lan burada? Ne var lan burada? Ne var oğlum burada? Ne var ya? Lan kafa attı ha. Taşa. Ah! Lan çık hadi lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çıkarsın oğlum. Ananla çay içmek istemiyorum bak, zorla, zorla çay içeceğim ananla bana ha. Çıkar lan hadi geç lan şunu. Lan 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 geç. Lan nereye? Lan nereye lan? Lan ezecek geçecek sandım daha önceki bölümde olduğu gibi. Ya Allah Allah, bu nasıl bir direniştir böyle ya?
Ya ben topu itiklemiyorum, ben topu dengede tutmaya çalışıyorum. Oyunun ismi aslında topu dengede tutma olsa daha başarılı olur yani. Oyun ismi push it diyor ama push itikle demek. Yani bence dengede tutmak olması lazım oyunun isminin. Eğer oyunun ismi dengede tutmak olsaydı ben birinciydim yani. <laughs> Harbiden birinciydim yani. Hadi lan, hadi lan. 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 Mor bileğim ağrıdı ya. Abi bileğim ağrıdı ya. Bileğim ağrıdı, bileğim, bileğim. Yani biraz dinlenmem lazım ya. Yani şuradan ne yapsam ya? Tam buradayken bitirsem iş. Neyse. Ya bak. Bak kardeşim. Hadi lan çık lan, çık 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 lan, çıksana lan. Çıksana lan. Çıkacaksın dedim, çıkacaksın. Emrediyorum. Lan ne oluyor oğlum? Lan aşağı doğru itikledim. Lan nereye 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 şerefsiz. Lan oğlum tut. Lan. Ya hep burada kaybediyorum ya. Buraya kadar geliyorum, bundan sonrası yok anasını satayım. Hadi lan. Lan hadi çık lan, çık lan çık. Burada kaldık. Burada kal, harbi kaldık yani. Lan şşş. Dinlenme molası. Bileğim, bileğim ağrıdı yine. Lan buradan ileri gidemiyorum ya. Ne varsa burada anlamadım ya. Lan, lan nereye at lan lan. Ay yanlış yere zıpladım ya. Ya defol git ya. Başka top getir. Uğursuz mudur nedir bu top, ben anlamadım ya.
Go again.
Ya sen de sus lan. Getir kafama at. Lan finale bir türlü çıkaramadım ya. Ya bunun finalini yapabilen varsa kardeşim. Oğlum ben sinek gibi ezdi geçti, ben ne yapayım ben buna ne yapabilirim ki? Ya dengeli tutmaya çalışıyorum. Beni sinek ya, lavuğu sinek gibi ezdi kardeşim, ben buna ne yapabilirim yani? Cırt diye ses çıktı yani, cırt. <laughs> Harbiden cırt diye ses çıktı ya. Hayret bir şey ya. Tövbe tövbe ya.
Hadi be oğlum. Ya Allah Allah. En ufak bir engebeye geldiği zaman hemen yön değiştiriyor ya. Zaten her yamuk yumuk. Böyle final mi olur lan? <laughs> Hayret bir şey ya. İnsan çıkacak buradan ya. Moruk bir dakika ya. Lan itme lan taşı. Abi iki saatte çıkarıyorum. iki saniyede aşağı iniyor ya. Yarım saat sürüyor benim burayı çıkarmam. Ya üç saniyede aşağıda. Aman aman aman. Ya <laughs> oğlum ya. <laughs> Ya delireceğim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Şimdi. İtikle kardeş. İtikle kardeş kardeş. Hadi lan. Oğlum şuna bak ya. Ya götünden götünden taraklarını. Ya tekme koyasım geliyor ya. Şuna tekme atamıyor muyuz ya? Aşağı giderken bir tekmeyi bir koyacaksın. Bir tekmeyle ben... Lan ne oluyor oğlum? Bir tekmeyle ben koyayım hesabı. Kardeşim bu adam bu, bunu oraya çıkaramaz. Ben çıkaramam en azından yani. Az önce cart diye ezdi geçti. Oğlum çıksana kardeşim. Çıksana ya. Çıksana ya. Niye çıkmıyorsun ya? Vallahi şimdi yerden böyle kazmayı alıp tam böyle ortasında kazmanın sivri yerine saplayıp bunun ortadan ikiye bölesim var ya.
Hadi lan. Kardeş bu buradan çıkmıyor. Ben onu anladım ya. Bu çıkış yeri burası değil. Ama buradan da çıkmıyor. Ya oğlum ya ben bu taşı gerçekliğe etiklesem bu kadar yorulmam ya. Lan zıplama öküz. Oğlum bu nedir ya? Ya bu taş şuradan çıkacak abi. Sol. Ne kadar da güzel yuvarlandı. Ne kadar da kolay yuvarlandı. üç saat burada çarpıştın. Ne kadar kolay yuvarlandın öyle. Tam bir topsun sen ya. Ne kadar kolay yuvarlandın ya. Benim üç saatlik emeğim var orada ya. üç saat bastırdım. Push ettim ya.
Alright, look, it's not that far.
Aman aslında o kadar da uzak değil. Ya oğlum bir siktir git ya. Ya yetmiş beşte kalsın abi. Çıkar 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 çıkar. Şimdi bir dakika X'e bas. Ne demek?
Struggling.
Hey zorlanıyorsun galiba.
And now, before you go and leave a negative review, I just wanted to let you know that I had playtesters who beat this part in like forty-five seconds on their first try.
Şş. Sen şimdi gidip de olumsuz yorum oyuncular bu bölümü tam ilk denemede kırk beş saniye gibi sürede başarılı bitirmiştin.
If my calculations are correct, you're in about the seventieth percentile.
kırk beş saniye. Sen yetmişlik
That means you're worse than seventy percent of other players.
Lan. Yani bu oyunu oynayan yüzde yetmişinden daha kötüsün. <laughs> yüzde yetmişinden daha mı kötüyüm? Yani bu oyunu oynayanların yüzde yetmişinden kötüyüm. O zaman geri kalan yüzde otuz da benden kötü. Yani demek ki hala iyi sayılırım yani.
Ya şu bölümü kırk beş şu şu saniye şurayı bu oyunu oynayıp da harbiden delikanlı gibi gerçekten şurayı kırk beş lan bir dakika kırk beş saniye geçtim hadi. altmış saniye. De geçen varsa helal olsun ya. Helal olsun abi. Harbi yani şurayı kırk beş saniyede altmış saniyede geçen varsa helal olsun. Harbi helal olsun yani. Hiçbir şey demiyorum başka. Bak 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 bak. Nasıl geçeceğim oğlum ben burayı? İtikle hadi hadi. Hadi lo. Hadi lan. Lan lan. Senin şerefin, haysiyetin yok mu lan? Lan taşı itikleme gerizekalı angut.
Were you even trying there?
Gayret gösteriyorsun. Oğlum yazıyı da hemen okuyup söyleme ha. Ne söylüyorsan yazıyı orada tut da ne yazdığını okuyalım. Taşı mı itikleyeyim senin yorumlarını mı okuyayım? Köküne var ya torpili koyacağım, patlatacağım şimdi. Ya moruk. Bak ben şurada tıkanıyorum. Moruk yani burada şu bölge yani şuraya kadar geliyorum, tamam mı? Benim normalde ben buraya kadar geldiğimde bu taşın ya şuradan çıkıp akması lazım böyle ki buradan çıkamıyorum. Ya da şuraya kadar geldim. Geldim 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 geldim. Tam şurada yani ne soğa ne sola ne de sağa kaymaması lazım. Tam böyle böyle çadır tepesi gibi bir yer böyle, tamam mı? Şey gibi tepesi gibi bir yer böyle, anladın mı şey? Şu an bulunduğum yer. Şurası ise hafif dere yatağı gibi böyle yani, anladın mı? O taş, taşın yeri bence buradan çık- çıkacak. Ama şu buraya geldiğim zaman buradan sola ya da sağa kaymaması lazım. Buradan götürüp götürmem lazım. Yer şeyde yaptığımıza göre bir işe yaramıyor gerçi, yapıyoruz ama.
Hey, halfway there. Great job. Honestly, I wasn't sure you'd make it this far. Keep going. There's a reward for you at the end.
Ulan geçtim. Ulan kayma. Ne olur kayma. Geçtim lan. O bölgeye geçtim. Sessiz. Sessiz lan, ne oldu burada? Ne var lan burada? Lan kardeşim ne var burada? Lan kardeş ne var burada? Oraya geçtim. O dediğim hattı geçtim kardeşim. Şimdi diğer hattayım. Finale az kaldı. Heyecanlandım bir taraftan da ya, ne yalan söyleyeyim. Bileğim ağrıdı ama, bileğim de ağrıdı ama. Lan oğlum bu nasıl oldu ya? Bu nasıl oldu ya? Kardeşim bu nasıl oldu ya? Nereye kadar? Ya seni ben yapacağım işe saplayayım ya. Oğlum oraya kadar çıkarmışım. Kardeşim ben çıkarsam ne olacak ki? Oyun şey, oyunu çözemedim arkadaş. Bak buraya kadar getirmişim hacı. Buraya kadar ya. Tam çıkaracağım. Tam zirveye yaklaştım. Abi taş ezip geçiyor. Ya taşı mı ben dengede tutmaya çalışayım? Ezip geçmesini mi engelleyeyim? İtikleyeyim mi? Hangisini yapacağım? Bak buraya kadar getirmiştim ne güzel. Bak harbi söylüyorum. Bak buralardaydım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Salak. Ha buradaydım ya. Ezdi geçti ya. Abi aşağı, aşağı kadar koşamam bir daha ya. Aşağı kadar hiç koşacak şeyim yok yani. Kısa yoldan git. <laughs> Ya buraya artık çok kolay geliyorum da. Lan oğlum taşı itiklemeyeceksin ya. Taşı itiklemeyeceksin. Abi yani ya of. Kardeşim ben bu oyunu burada sonlandırıyorum. Kusura bakma. Yani da dakikalarca mücadele ettim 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 ettim. En ufak bir şeyde ya uçuyor taş. Yuvarlanıyor böyle üç saniyede. Ya da ezip geçiyor. Vallahi yüzde yetmişinden yüzde yetmişinden kötü olduğumu söylüyor. Ama en azından yüzde otuzundan iyiyim. Ee, <laughs> bilmiyorum abi, yoruldum. Bu videoyu burada sonlandıracağım kardeşim. Yani dediğim gibi yüzde yetmişinden kötü olsak da yüzde otuzundan iyiyiz. Kameranın açısı niye böyle ya? Şey niye böyle? Bir dakika.
O zaman kardeşim bu bunu şu an biraz bileğim yorulduğu için biraz sonlandıracağım kardeşim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere kardeşim. Bu oyunu bitirebilen varsa kırk beş saniyede yorumlarda belirsin kardeşim. Helal olsun. Kendinize iyi davranın. Görüşürüz kardeşim. Eyvallah.